Öncelikle mevsim itibariyle ve sürenin uzun olması hasebiyle ilimize yoğun bir turizm akını bekliyoruz, turist akını bekliyoruz. Turizm yoğunluğunun hareketliliği yüksek olacağını tahmin ediyoruz. Zira otellerimizin de doluluk oranlarının bayram tatili süresinde yüzde doksanın üzerinde olduğu bilgisini aldık. Bu tabii Şanlıurfa'mız için çok sevindirici bir haber. E, bu noktada tedbirlerimizi planlıyoruz. yirmi altı Mart'ta başlayan altı Nisan'da sona erecek olan bir tedbir paketi oluşturuyoruz. İçişleri Bakanlığımız da bu konuda talimatı üzerine emniyetimiz, jandarmamız koordinasyon içinde gerekli hazırlıklarını yaptılar ve alınan tedbirler uygulamasına yirmi altı Mart tarihi itibariyle başlamış olduk. Bugünden itibaren ve bilhassa yarın e, Cumartesi Arife günü itibariyle daha yoğun tedbir uygulamasına geçeceğiz. Bu e, kapsamda emniyetimiz olarak trafik personeli sayımız bin yedi yüz otuz ekran görev alacak trafik personeli sayısı sayımız. Diğer bütün asayiş ve diğer hizmetler için ise iki bin sekiz yüz seksen sekiz olmak üzere dört bin altı yüz on sekiz polisimiz sahada olacak, görev başında olacak. Burada temel amaç sizin de takdir edeceğiniz gibi bayramlaşma programları, alışveriş merkezleri, pazar yerleri, halkın yoğun olarak bulunduğu cadde ve sokaklar, otobüs terminali, ana arterler, otoparklar, havalimanı, ibadet yerleri, mezarlıklar çevreleri olmak üzere ve tabii ki tarihi ve turistik mekanlar, bütün buralarda tedbirlerimizi yoğunlaştıracağız. Kazaların yoğun olarak meydana geldiği noktalarda ekiplerimizin görünür olması ve etkili bir çalışma yaparak trafik yoğunluğunu azaltıcı tedbir almalarını sağlayacağız. Denetimlerimiz aralıksız devam edecek. Radarlarımız denetimi yapılarak olası kazaları da önlemek için mücadele edeceğiz. Tüm ana kavşak ve caddelerde, il merkezinde halkımızın özellikle trafik yönünden herhangi bir sorunla karşılaşmaması için tedbirlerimizi planlamış durumdayız. Bu tedbirler kapsamında yine trafik ekiplerimiz sekiz yüz altmış beş araçla görev yapacak. Diğer bütün personelimize sekiz yüz yedi araçla toplam bin altı yüz yetmiş iki araçla emniyetimiz tedbirlerini uygulamış olacak. Ramazan Bayramı süresinde genel güvenlik ve asayişin temini, halkımızın can ve mal güvenliğinin sağlanması, bayramın huzur ve güven ortamında geçmesi için bütün birimlerimiz, devlet, emniyet kuvvetlerimiz de görevlerini titizlikle yerine getirecekler. Jandarmamız da aynı şekilde kırsal bölgelerde kendi sorumluluk alanda aynı tekniği uygulayacak. Trafik yönünden, asayiş yönünden, göçmen kaçakçılığı ve bilhassa, bilhassa bir bir sonuna değineceğim, havaya ateş edilmesi olayları, eski mahalle bilhassa bu sorumsuz davranışlar konusunda en sonunda zaten değineceğiz.